Merhaba, altıncı ünite ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu beceri temelli soruların çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Dünyada tek kalan özel bakıma alınmış Sudan isimli erkek kuzey beyaz gergedanı kırk beş yaşında yaşam mücadelesini kaybetmiştir. Bu haberi sosyal medyadan paylaşan bir kişi bugün milyonlarca yıl hayatta kalmayı başarmış ama insandan kurtulamamış bir türün yok oluşuna tanık oluyoruz demiştir. Metne göre insanın canlılar üzerinde etkileri hangileri vardır diye bana soruyor. Hemen bakalım. Burada insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliği tehdit etmekte olduğu sonucuna ulaşabilir miyim ben? Evet. Çünkü burada yukarıda metinde dikkat ederseniz insandan kurtulamamıştır diyor. Bunu alacağım. İnsanlar doğadaki tüm canlıların ölümünden sorumludur diyor. Bakın buradan bu metinden tüm canlıların ölümünden sorumlu olan insan olduğunu çıkartamayız. Tamam, çevreye çok fazla zarar veriyoruz ama bu metinden bu çıkmaz. Gitti. E, tedavisi yapılsaydı Kuzey Beyaz Gergedan'ın nesli kurtulabilirdi diyor. Bakın yukarıda zaten en başta özel bakıma alındığından bahsediyor. Yani bunun tedavisi yapılıyordu ancak hayatta kalamamış, ölmüş. Dolayısıyla buna da ben ulaşamam ben. Buradaki metinden çıkartabileceğim sadece birinci ifade var. Bir bölgede yaşayan canlıların çeşitliliğinin sayıca zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Aşağıda üç farklı akvaryum ve bu akvaryumda yaşayan canlılar bize verilmiş. Akvaryumlar biyoçeşitlilik bakımından karşılaştırıldığında aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım akvaryumlardaki balık çeşidi sayısı ne kadar? Şimdi birincisiyle başlayalım. Şurada bir kuyruklu, turuncu kuyruklu bir, iki, üç, dört, beş, bir de şu balık var altı. Burada altı çeşit balık var. İkincisine bakıyorum. bir, iki, üç, dört, şu aynı, şu aynı, şu aynı. Bir de ot var beş. Burada beş çeşit var. Diğer tarafa baktım. bir, iki, üç, dört. Şununla aynı. Şunu aldık. Evet. Aynı. Ot var beş. Bir de altta deniz yıldızı vermiş altı. O zaman burada bakın birinci ve ikincide altı çeşit farklı canlı var. İkincisinde beş tane var. O zaman bir ve üç eşit, ikiden büyük olacak A şıkkı. Aşağıda bazı canlı türlerine ait bilgi kartları bize verilmiş. Yukarıdaki bilgi kartları incelendiğinde Türkiye'nin biyoçeşitliliğe katkısı diğerlerinden farklı olan canlı hangisidir diye bana soruyor. Akdeniz fogu Yunanistan, Türkiye, Moritanya ve Madeira adalarını yaşayan bir memeli türüymüş. Dünyadaki toplam nüfusu da yedi yüz elli civarındaymış. Angut kuşuna bakalım.
Ördeği andıran evcilleştirilebilir yabani bir kuş. Güneydoğu Avrupa'da başlayarak Orta Asya'dan Çin'e kadar olan bölgelerde görülür diyor. Yani Türkiye'de de görülüyormuş. Çita dünyanın en hızlı hayvanı olarak bilinen çita kedigillerin familyasındanmış. Büyük bir kısmı Güney ve Doğu Afrika'da, az bir kısmı ise İran'da yaşıyor. Türkiye'de yaşadığı ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Diğer ikisinde vardı. Üçüncüsü, pardon, sonuncusuna, dördüncüsüne bakalım. Dağ çileği olarak da bilinen bir bitkidir. Akdeniz bölgesinde yetişmektedir. Meyveleri sonbaharda toplanmaktadır diyor. Bakın Akdeniz bölgesinde yani ülkemizde yetiştiğinden bahsediyor. Burada e, üç tanesi ülkemizde yetişiyor. Ancak çitanın ülkemizde yetiştiğine dair bir bilgi bize vermiyor. Ülkemizde yetişmediği için diğerlerinden farklı olarak biyoçeşitliliğe ülkemizin bir katkısı yoktur çita konusunda. Dolayısıyla cevap C şıkkı. Mersin balığının Karadeniz'deki üç türü yok olmuş. Bir üniversite tarafından yapılan araştırma ile dünyada yirmi yedi farklı türü bulunan Mersin balığının Karadeniz'de görülen altı türünden üçü yok olmuş. Kalan üçü ise yok olma tehdidi ile karşı karşıyaymış. Mersin balıkları besin değerinin yüksek, etinin yağlı ve lezzetli olması nedeniyle Avrupa ülkelerinde oldukça ilgi gören bir balıkmış. Taze dondurulmuş, kurutulmuş ve özellikle tütsülenmiş olarak pazarlanmaktaymış. Yumurtalarından dünyaca meşhur olan siyah havyar üretilebilmekteymiş. Hava keselerinden de tutkal yapımında kullanılan bir madde çıkıyormuş. Sperm keselerinde ise yanık tedavisinde kullanılan ilaçlar yapılıyormuş. Habere göre Mersin balığı alanlarından hangilerine katkı sağlar diye bana soruyor. Bir de çevre demiş. Çevreyle ilgili herhangi bir katkı burada yazmıyor. Çevreyi temizlediği ile ilgili herhangi bir şey yok. Bunu götürdüm. Ekonomi, evet bakın sen bunu satıyorsun ve bu balığın içerisinden farklı farklı ürünler elde edebiliyorsun. Dolayısıyla bunun bir ekonomik getirisi var. Bu doğru, bu olacak. Sağlık alanında da dikkat ederseniz son cümlede yanık tedavisinde kullanılıyor diyor. Sağlık alanında da bir etkisi var. O zaman iki üç D şıkkı. Aral Gölü'nün bazı yıllara ait görünümleri bize verilmiş. Bu görüntülerden hareketle gölü kurtarmak için bir çalışma yapılmadığı takdirde aşağıdakilerden hangisinin olması beklenmez diye bize soruyor. Yani burada göl suları yavaş yavaş ne yapıyor? Azalıyor. Bunu engelleyebilmek için neler yapmamız gerekiyor ve bu yapmamız gerekenleri yapmazsak aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkması beklenemez diye bana soruyor. Gölde bulunan su miktarı zamanla azalır. Evet, eğer önlem almazsan azalır. Bölgede bulunan balık konservesi fabrikaları kapanır. Evet, göldeki su miktarı azalırsa burada yaşayan balıklar yok olacak. Balıklar yok olduğu için fabrika konserve üretemeyecek ve kapanacak. Bu da doğru.
Göldeki canlı çeşidi aynı kalır ancak sayısı azalır diyor. Şimdi e, göldeki canlı çeşidi aynı kalır ancak sayısı azalır ifadesi sıkıntılı. Yani diyor ki burada bu gölde yaşayan beş tür balık varsa bu beş tür balık kalacak ama sadece bunların sayıları azalacak. Hayır, bakın buradaki kurumayla birlikte olarak buradaki biyoçeşitlilik de ortadan kalkar. Yani bu beş türden belki iki üç tanesi, belki tamamı yok olabilir. O nedenle bu sıkıntılı bir ifade, C şıkkı. Kalsın, bir D'ye bakıp emin olalım. Açığa çıkan kum bölgeleri küçük bir çöl oluşturur. Evet, zaten burada oluşturmaya başladığında bana gösteriyor. Emin olduk, C şıkkı. Küresel ısınma dünya yüzeyindeki ortalama sıcaklığı her geçen yıl artmaktadır. Sıcaklık artışı da canlılarda bazı değişikliklere yol açmaktadır. Aşağıda bir bölgedeki yıllara göre ortalama sıcaklık ve bülbül sayısındaki değişimi gösteren grafik bize verilmiş. Buna göre grafikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diye bana soruyor. Şimdi sıcaklığa bağlı olarak bu ortamdaki bülbül sayısındaki değişim bana verilmiş. Sıcaklık arttıkça bülbül sayısının ortamda azaldığını görüyorum. Tamam. Sıcaklık değeri zamanla azalırsa bülbül sayısı azalır diyor. Hayır, sıcaklık zamanla azalırsa bülbül sayısının artmasını beklersin. Çünkü burada sıcaklık arttıkça bülbül sayısının azaldığı gösteriliyor. Yani tam tersini düşünmen gerekiyor. Bu yanlış. Bülbüller uygun sıcaklıktaki bölgelere göç etmiş olabilirler diyor. Evet, bu ortam sıcaklığı onlar için uygun olmayabilir. Daha uygun sıcaklıklara göç etmiş olabilirler. Bu kenarda bir kalsın. Diğerlerine bakalım emin olmak için. Bülbüllerin besini olan tırtılların sayısının zamanla azalma görülebileceğinden bahsetmiş bana. E şimdi burada bülbüller bu ortamdan uzaklaşırsa eğer tırtıllar daha az avlanacak. Yani bülbüller tırtılları yakalamayacak, yemeyecek. E tırtıl sayısının da artmasını beklersin. Çünkü daha az avlanıyorlar. Bu yanlış. Sıcaklık artışından sadece bülbüller değil, diğer kuş türleri de etkilenir. Evet, etkilenebilir ama bu grafiğe göre ben bunu söyleyemem. Çünkü bana soruda sadece bu grafiğe göre ulaşabileceğim şey soruluyor. Gitti. Balon balığı ülkemizin denizlerinde yaşayan doğal bir tür olmayıp Hint Okyanusu'ndan göç etmiştir. Akdeniz'de yaklaşık altı yüz balık türü bulunmaktadır ve bu türlerin içerisinde balon balığının bir düşmanı bulunmamaktadır. Rakibi olmadığı için hızlı üreyen istilacı bir tür haline gelmiştir. Genellikle karides, ahtapot, yengeç ve küçük balıklar gibi canlılarla besleniyormuş bu. Verilen bilgiye göre balon balıkları ile ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Rakibi olmadığından sayıları azalacaktır. Hayır, aksine sayıları artacaktır. Bu yanlış.
Akdeniz'deki biyoçeşitliliği olumsuz etkileyecektir diyor. Evet, bakın buradaki karides, ahtapot, yengeç ve küçük balıkları avlıyormuş, bu yiyormuş. Bunları tüketebilir. Dolayısıyla biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Bu doğru. Denizlerimizdeki balıkçılık faaliyetlerini arttıracaktır. Hayır. Denizlerimizdeki balıkçılar bu balığın yediği besinleri de avlıyorlar. Dolayısıyla bu balık bunları azaltacağı için balıkçılık faaliyetlerini arttırmaz. Aksine azaltır. Sadece ikinci ifade doğru. Son zamanlardaki aşırı kirlilik, teknolojik donanımlı tekneler, bilinçsiz balıkçıların aşırı avlanması ve av yasağına uymaması sebebiyle Karadeniz'de avlanabilir sekiz balık çeşidi kalmış. otuz beş yıl önce yaklaşık kırk çeşit avlanabilir balık bulunan bölgede gün geçtikçe balık nesli tükeniyormuş. Bunun için de acil önlemler alınmalı. Buna göre Karadeniz bölgesinde balık neslinin tükenmesini önlemek için tedbirlerden hangileri alınmalıdır diye bana soruyor. Balıkçılıkla uğraşan kişilere eğitim verilmeli. Evet, ne zaman avlanmaları gerektiğiyle ilgili eğitim alması gerekiyor ve bu balıkların hangi boya ulaştıktan sonra avlanmaları gerektiğiyle ilgili bilgi verilmesi gerekiyor. Doğru. Kaçak ve kontrolsüz avcılık için gerekli önlemler alınmalıdır. Evet, bunun denetimi, kontrolü yapılması gerekiyor. Avlanmayı engellemeleri gerekiyor. Denizi kirleten kurum ve kuruluşlara sıkı bir şekilde denetlenmelidir diyor. Evet, denize atık suların atılmasını engellememiz gerekiyor. Gerekiyorsa bunlara çok yüksek cezalar vererek caydırıcı olması gerekiyor bunun. Bu da doğru. Cevap D şıkkı. İnsanlar beslenme, ısınma ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılarken çevreye zarar verirler. Bunun sonucunda doğal kaynaklar azalır ve çevre kirliliği gibi sorunlar ortaya çıkar. Aşağıda insanların ihtiyaçlarını karşılamak için çevreden nasıl faydalandıklarına dair bazı örnekler bize verilmiş. Bu faaliyetlerin zamanla o bölgedeki biyoçeşitliliğe etkisini gösteren grafiklerden hangileri doğru çizilmiştir diye bana soruyor. Şimdi kereste ve kağıt için ormanları kesiyormuşuz, yaşam alanı için yapılaşmaya gidiyormuşuz, deniz ürünlerini de avlıyormuşuz. Bakalım. Şimdi yapılaşma arttıkça, yani sen doğal alanlara binalar diktikçe burada yaşayan canlı türleri azalır. Dolayısıyla bakın burada yapılaşma artmış, biyoçeşitlilik azalmış. Bu grafik doğru. İkiye bakalım. İki de diyor ki bana e, avcılık ne yapmış burada? Avcılık sabit kalmış ama avcılık sabit kalmasına rağmen denizdeki biyolojik, biyolojik çeşitlilik artmış. Yani yeni yeni türler ortaya çıkmış. Şimdi böyle bir şey mümkün değil. Yeni bir türün orada ortaya çıkması mümkün değil. Gitti. Üçe bakalım. Burada da odun kereste ihtiyacı ormandaki biyolojik çeşitliliği nasıl etkiler? Şimdi odun kereste ihtiyacı arttıkça burada biyolojik çeşitliliği de arttırmış. Hayır, sen oradaki ağaçları kestikçe o ortamda yaşayan biyolojik çeşitliliği, o ortamda bulunan canlı türlerini azaltırsın, arttırmazsın. Çünkü evlerini yok ediyorsun. O zaman burada sadece birinci grafik doğru.
Bir sunumda insan ve çevre arasındaki etkileşim konusu karikatürle anlatılmak istenmiştir. Buna göre aşağıda verilen karikatürlerden hangisi diğerlerine göre bu durumu daha iyi anlatır diyor. Bakın insan ve çevre, mutlaka insanın bir katkısı olması gerekiyor. Şöyle baktığımızda aslında hepsi insan kaynaklı ama şurada direkt insanı da vermiş ve direkt ağacı kestiğini bizzat göstermiş. E, dolayısıyla direkt insanı vurguladığı için ben bunu da A derdim. Altı şapkalı düşünme tekniği bireylerin aynı konuyu farklı yönlerden düşünmesini sağlayan bir tekniktir. Bu teknikte şapkayı takanlar şapkaya uygun fikirler belirtirler. Aşağıda bu tekniğe ait bazı şapkalar bize verilmiş. Öğrencilerinden e, çevrelerinde bulunan boş alanların fabrikaya dönüştürülmesi konusunda fikir beyan etmelerini istemiş bir öğretmen. Ve buna göre hangi öğrenci kendi şapkasına uygun yorum yapmamıştır diye bana soruyor. Şimdi sarı şapkayı taktığında iyimser bir yaklaşım ortaya koyması gerekiyor. İnsanların çalışması için yeni iş sahaları açılır demiş. Evet, iyimser bir yaklaşım, doğru. Beyaz şapkayı takmış, tarafsızmış beyaz şapka. Ülke ekonomisi için muhakkak kurulmalıdır diyor. Bakın burada kurulması yönünde taraf olduğunu ve bunun mutlaka yapılması gerektiğini söylüyor. Tarafsız bir görüş değil bu. Dolayısıyla cevabı bulduk. Hızlıca bakalım diğerlerine. Mavi şapka mantıklıymış. Fabrikaların yararlı olabileceği gibi zararlı yönleri de vardır diyor. Evet, mantıklı. Doğru. D'ye bakalım. Siyah şapkalı öğrenci fabrikanın neden olduğu çevre kirliliğinin öne geçilemez diyor. Evet, karamsar bir yaklaşım. Doğru. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Toprağın taşınmasında etkili olan faktörlerin araştırıldığı bir deneyde şekil birdeki düzenekler hazırlanmış. Kapların oluklarından akan suların içerisindeki toprak miktarları da şekil ikide verilen tabloda bize gösterilmiş. Bu deneyin sonuçlarına göre özellikleri aşağıda verilen bölgelerden hangisinde toprak taşınmasının en fazla görüleceği bana soruluyor. Şimdi buradaki şekilleri incelediğimizde birinci kapta humuslu toprakla birlikte bitki varken beş gram, ikinci kapta bu sefer bitki koymamışsın, sadece humuslu toprak var, yirmi gram. Demek ki buradaki bitki toprağın aşağı doğru kaymasını engelliyor. Yani buradaki toprak taşınmasını azaltıyor. Üçüncüsünde kirli toprak kullanmışız ve kirli toprakta da en fazla toprak kaybının gözlemlendiğini görüyoruz, elli gram. Şimdi en fazlayı bana sorduğuna göre demek ki benim buradaki düzeneğimde kirli toprakla bulunması gerekiyor. Yani kirli toprağın olması gerekiyor. Kirli toprağın en fazla olduğu hangi düzenek var? Şunu da en az vermiş, ele. Bak burada turuncuyla gösteriyor. Bunu da ele. Şu ikisini kıyaslayacağız. Bu ikisini kıyasladığımızda ortamda bitki olan da toprak kayması, yani buradaki toprak taşınması azalıyor. Ben en fazlayı aradığıma göre ortamda bitki miktarının daha az olması gerekiyor. Bitki sayısını da bana şuradaki gri ile vermiş. Bak burada daha az. Dolayısıyla ben D şıkkındaki toprak kayması ya da toprak taşıma miktarının daha fazla olmasını beklerim.
Aşağıdakilerden hangisi verilen görseli en iyi açıklamaktadır diyor. Şimdi birinci görsele baktım. Plastikler var. Hep kullanat ürünler var. İkincisinde termos kullanmış. Çocuk bezini yıkanabilir bir bez kullanmış. E, şişeyi cam şişe kullanmış ve geri dönüşümlü poşetler kullanmış. Kapıda diğeri e, plastik vermiş kullanat. Burada da cam bir kap vermiş. Cam da olabilir, plastik de olabilir. Yani sürekli kullanabileceği bir şey vermiş. Hemen bakalım en iyi açıklayanı aradığımız için sağlıklı nesiller yetiştirmek için plastik ürünlerden kaçınılmalıdır diyor. Tamam, olabilir. Kenarda kalsın. En iyisini aradığımız için belki olabilir. Birden fazla şık olabilir burada. Bakalım. Evsel atıkları azaltmak için tek kullanımlık ürünlerden uzak durulmalı. Bak bu yukarıdaki görseller daha uygun bir şey. İki tane bulduk. Bunların içerisinde yani A ve B şıkkından B daha iyi açıklıyor. Bu nedenle A'yı gönderdim şimdi. Kentleşmenin zararlarından korunmak için insanların bilinçlendirilmesi gerektiğinden bahsediyor. Şimdi burada kentleşme ile alakalı bir durum görselde yok. Bu da doğru, bilinçlendirmen gerekiyor ama buradaki görsel bununla alakalı değil. Çevre kirliliğinin önüne geçmek için kullandığımız eşyalara dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam, bu kullanatlar çevre kirliliğine neden oluyor ama buradaki görseli en iyi ifade eden bence B şıkkında. Yani tek kullanımlıklar yerine tekrar tekrar kullanabileceğin ürünler tercih etmen gerekiyor. Götürdüm. Araştırmacılar tarafından bir göldeki balık çeşidini arttırmak amacıyla o göle mavi balık türü eklenmiştir. Mavi balık türünün kırmızı ve yeşil balıkları besin olarak kullandığı fark edilmiş ve gölde bulunan balık sayısının zamanla değişimi aşağıdaki tabloda bize verilmiş. Yani burada eklediğin mavi balık diğer balıkları, burada kırmızı ve yeşil balıkları yemeye başlamış. O bu balıkların da sayısının azalması gerekiyor. Tabloyu kontrol edeyim. Evet, kırmızı ve mavi balıklar diyordu değil mi? Hangisine? Bir daha bakayım. Pardon. Kırmızı ve yeşil diyor. Kırmızı balıkların sayısı azalıyor. Doğru. Evet, yeşil balıkların sayısı da azalıyor. Hatta bir yerde artık tamamen yok oluyor. Yani ne demektir bu? Nesli tükeniyor burada. Hemen bakalım. Tabii ki bu bölge için bahsediyoruz. Bu bölgede nesli tükeniyor. Belki başka yerlerde yaşamaya devam ediyor olabilir. Bu göl için konuşuyoruz. Yukarıdaki tablo incelendiğinde mavi balık göle Ocak ayında eklenmiştir. Hemen bakalım. Aralıkta mavi balık yok. Evet, ilk Ocak ayında eklenmiş. Bu doğru. Bu çıkarımı yapabilirim. Balık sayısının artması biyoçeşitliliğin arttığını gösterir diyor. Bakın şimdi Nisan ayında iki balık türü yok oluyor. Yani kırmızı ve yeşil balık türü yok oluyor. Dolayısıyla sen burada biyoçeşitlilik arttı diyemezsin. Aksine azalıyor. Gitti. İnsan davranışları biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerdendir. Doğru. Balığı sen ekliyorsun oraya. Bir insanın yaptığı bir olay bu.
Bu da doğru. O zaman bir ve üç doğru. C şıkkı.
Bir öğrenci bir bölgedeki kirliliği tespit etmek için görseldeki deneyleri yapıyormuş. Öğrenci bu deneyi aşağıdaki resmi verilen yerlerden hangisinde yapmış olabilir diye soruyor. Bakalım deney neymiş? Bir dosya kağıdı almışsın, vazelin almışsın. Ne yapmışsın bunları? Dosya kağıdını alıp kağıdın üzerine vazelin sürmüşüz. Açık bir alana bunu koymuşuz. Bir hafta sonra kağıdı incelemişiz. Vazelin sürülmüş bölge siyahlaşmış diyor. Ha, o zaman bu hava kirliliği ile ilgili bir şey olması gerekiyor. Çünkü havada bulunan, kirliliğe neden olan, hava kirliliğine neden olan gazları tutmuş bu vazelin. Hemen bakalım görsellerde hava kirliliği A şıkkında var. İnsanların kendilerine fayda sağlamak için yaptıkları bazı faaliyetler doğaya zarar vermektedir. Örneğin zararlar ile mücadelede kullanılan tarım ilaçlarında bulunan kimyasallar o bölgede ağaçların kurumasına neden olmaktadır diyor. Aşağıdakilerden hangisi verilen örneğe benzer faaliyetler arasında yer almaz? Yani bir şeyi düzeltmeye çalışırken farklı bir şeye zarar veriyormuşuz. Ağaç kesimlerinin önüne geçmek için plastik ambalaj kullanımını arttırmak, ağaç kesmeyi engelliyorsun ama plastik ambalaj kullanarak sen doğada dönüştürülmesi daha uzun süren maddeleri kullanıyorsun ve bununla da çevre kirliliğine neden oluyorsun. O zaman bir şeyi düzeltirken bir şeyi bozmuşuz burada. Örnek olabilir. Canlı çeşitliliğin azalması, azalmaması için çevreyi koruma projelerini arttırmak diyor. Evet bak burada yukarıdaki örnek gibi bir şey yok. Çünkü burada sen canlı çeşitliliğini azaltmamak için çevreyi koruma projeleri ortaya koyuyorsun ve bunları arttırıyorsun. Bu tamamen olumlu bir şey. Yani bir yeri yapmaya çalışırken bir yeri bozduğun bir şey değil yukarıdaki gibi. Cevabı bulduk ama emin olmak için diğer şıklara bakalım. Güzel kokunun yaygınlaşması amacıyla parfüm kullanımını arttırmak. Tamam güzel kokabilirsin ama kullandığın parfümlerin içerisinde kloroflorokarbon dediğimiz maddeler varsa eğer bu da ozon tabakasının delinmesine neden olabilir. Yani zararlı sonuçlar ortaya çıkabilir. Yukarıdaki örnek gibi bu. Aldım bunu. Doğa ile bağı kesmemek için diğer canlıların habitatlarında kentleşmeyi arttırmak. Tamam sen doğayla birlikte yaşamak istiyorsun ama orada yaşayan canlıların sen yaşam alanlarını yok ediyorsun. Bir şey yapmaya çalışırken var olan bir şeyi bozuyorsun. Dolayısıyla yukarıdaki örnek gibi bir örnektir. Bu da emin olduk, cevabımız B şıkkı. Doğada meydana gelen can ve mal kayıplarına neden olan doğa olaylarını yıkıcı doğa olayı denir. Türkiye'de bir yılda meydana gelen yıkıcı doğa olaylarının bölgesel dağılımına ait harita bize verilmiş. Harita incelendiğinde çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Hemen baktığımızda kırmızıların çok fazla olduğunu görüyorum. Heyelanmış o. E, morlarda kaya düşmesiymiş. Ülkemizde bazı araziler eğimli yapıdadır. Evet, eğimli yapıda olması sonucunda zaten bu heyelan ve kayalar düşüyor. Bunu ben buradan çıkartabilirim.
Yer kabuğunun, pardon, yer kabuğunda kırılma meydana gelmiştir. Yer kabuğunda kırılma dediğimiz depremdir. Deprem hangi renkte gösterilmiş? Sarı. Evet, sarı olan var mı? Var.
Şurada bir tane sarı görüyorum. Buna da ulaşırım.
Üçe de bakalım. İnsan faaliyetleri birçok yıkıcı doğa olayına neden olmuştur diyor. Doğru, insan faaliyetleri yıkıcı doğa olaylarına neden olabilir. Yani bu dere yataklarına ev kurmak ya da e, ne bileyim toprak kayması riski olan bölgelere ev kurmak buradaki e, yıkıcı doğa olaylarına neden olabilir. Oradaki toprak yapısını değiştirebilirsin ama e, buradaki tabloda bununla ilgili bir bilgi yok. Yani sen dere yatağına ev yaptığınla ilgili ya da e, buradaki toprak kayması riski, heyelan riski olan yerlere ev yaptığınla ilgili yukarıdaki görselde bize bir bilgi verilmiyor. Metinde de verilmiyor. Dolayısıyla buradan ben bunu çıkartamam.
Bu gitti. O zaman ne oldu? Buradaki görselden çıkartabileceğim, yani haritadan çıkartabileceğim sadece bir ile iki var.
Teraslamanın sel faaliyetlerinin sonuçlarına olan etkisini araştırmak için bir çalışma yapılmış ve aşağıdaki iki düzenek hazırlanmış. Aynı eğimle yerleştirilmiş özdeş iki kabın içerisinde aynı cins toprak konuluyor. Birinci düzeyi teraslama olayı için e, yatay oluklar açılmış. Şurada yatayda oluklar var. İkincisinde de dikey oluklar var. Tamam. E, düzenekler hazırlandıktan sonra deney aşamalarından hangileriyle devam ederse amacına ulaşır diyor. Şimdi sel felaketinin sonuçları. Şimdi burada yatay şekilde e, toprakları burada teraslama yaptığında akan suyun miktarı azalır. Ama burada dikey yaptığında direkt bu oluklardan su aşağıya komple akacak. Yani birinci düzenek bunu önleyebilir. Teraslama yapılmış düzeneğe bitki eklenmelidir. Şimdi biz burada sel felaketini engellemek istiyoruz. Toprak kaymasını ya da heyelan riskini azaltmak istiyorsan, ki heyelanda da aslında çok fazla etkili değildir ama toprak kaymasında etkilidir bu. Buraya bitki dikebilirsin ama selle alakalı bir durum değil bu. Gitti. Eşit miktarlardaki su aynı hızda düzeneklere dökülmeli. Evet, birinci düzenekte daha az suyun aşağıya aktığını, ikinci düzenekte daha fazla suyun aşağıya aktığını görürsün ve bu sayede teraslama yapmak sel riskini azaltıyor diyebilirsin. Bunu alacağım. Düzeneklerden aşağı akan su miktarlarını karşılaştırma. Zaten az önce de bunu söyledik. Miktarları karşılaştırarak bunu biz
test edebiliriz. iki ve üç ne oldu cevabımız bizim? Şu üç çıkmamış burada büyük ihtimalle C şıkkı.
Aşağıda iki farklı bölgede yağmurdan sonra meydana gelen heyelan ve sel olaylarının görselleri bize verilmiş. Bu iki felakette mal kaybı olmasının en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. E şimdi burada baktığımızda biz yerleşim yerlerini Buradaki dere yatağına ve heyelan riski olan yerlerin dibine yapmışız. Dolayısıyla burada insanlardan, yani bizim tercihlerimizden kaynaklı olarak bir mal kaybı ortaya çıkmış. Hemen bakalım, aşırı yağışların meydana gelmesi, tamam, bunların nedeni, yani bu olayların gerçekleşmesinde aşırı yağışlar önemli ama mal kaybının en önemli nedeni bizim kendi tercihlerimiz, yani yanlış yere ev yapmamız, bina yapmamız. Bitki örtüsünün fazla tahrip olması, bunun sonucunda oluyor zaten o. Yıkıcı doğa olaylarının zamanında bilinmemesi, zaten zamanında bilmen mümkün değil. Sadece tahmin edebilirsin yağış miktarına göre. Binaların akarsu kenarlarına ve daha eteklerine yapılması. Bakın en başta da bunu vurgulamıştım. Buradaki hatanın en büyük kısmı bizlerde. Buradaki dere yataklarına ya da heyelan riski olan yerlere kentleşme yapmamamız gerekiyor. Yani buralarda bina inşa etmememiz
gerekiyor. Dolayısıyla en önemli neden D şıkkı.
Yani buralarda da şimdi aşırı yağışlar bu olayları meydana getiriyor ama sen buraya ev yapmasaydın burada bir mal kaybı olmayacaktı. Bu yüzden insanların yaptığı tercihler diye özellikle altını vurguladım.
Bu nedenle cevabımız D şıkkı.
Deprem esnasında evde bulunan kişiler şunlara dikkat etmelidir. Deprem sırasında hemen evden çıkmak düşünülmemelidir. Bir şeyin düşmeyeceği sağlam bir yer seçilerek emniyetli bir alana gidilmelidir. Bu yer odada sabitlenmiş eşyalar olup olmamasına göre değişebilir. Sarsıntı sırasında başa düşecek cisimlerin olduğu yerler, devrilebilecek eşyalar, pencere kenarları tehlikelidir. Merdiven, asansör, balkon ve kapılardan uzak durulmalıdır diyor. Aşağıdaki görsellerden hangisi deprem anında bulunulması gereken yerlerden biridir diyor.
Şimdi kapılardan ve balkondan uzak durman gerektiği zaten söylenmiş. Buradaki eşyalar da devrilebilir.
Şimdi düştüğü zaman ya da herhangi bir şeyin, kolonun ya da bir eşyanın devrildiği zaman hayatta kalabileceğin bir alanın oluşması
gerekiyor. Burada herhangi bir şey devrildiğinde buradaki koltuk üzerine düştüğünde senin şu alanda
hayatta kalabileceğin bir bölge oluşur. Yani yaşam alanı oluşur. Dolayısıyla buradaki görsellerin içerisinde hayatta kalma şansının en yüksek olduğu
B şıkkı.
Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki ünitedeki beceri temelli soruların çözümünde görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup videoları beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.